Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ediz, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizler yine Gates of Olympus'tayız. 12.000 TL'lik bir bakiyem var. Tabii ki 2400'e girmeyeceğim. 2000, 1800'e gireyim ya. Haydi bakalım, şansımız bol olsun. Haydi boş geçirme, boş geçirme. Çok güzel. Harika, çarpanı unutma buraya, çarpanı unutma. Yüzüğü tekte bıraktı ya. Harika. Bu sefer de kırmızıyı tekte bıraktı. Haydi boş geçirme, boş geçirme. Harikasın. Harika. Çarpanı unutma. Gene yüzüğü tekte bıraktı ya. Haydi boş geçirme, boş geçirme. Çok güzel. Harika. Çarpanı niye vermiyorsun? O kolunu kaldır artık. Ver artık çarpanı. Çarpan ver. Güzel. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Harikasın. Ah be. Yeşili tekte bırakmasa biraz daha akacak. Tamam. Tamam. Güzel gidiyoruz. Isınma turuydu bu. Isınma turuydu. Hiç nabız düşürmeden. Aynı heyecanla. Haydi bakalım. Şansımız bol olsun. Harika. Kupa gelir mi bir tane? Bir tane kupa. Vermedi bir tane kupa ya. Çok güzel. 10 çarpan. Çok güzel. Harikasın. Harika. İşte böyle. Çok güzel gidiyoruz. İşte bu. Çok güzel be. Çok güzel be. Kırdık şeytanın bacağını. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. Haydi bakalım. Oynadığım sitenin linkini aşağı bırakacağım bu arada arkadaşlar. Bir göz atın. Hadi boş geçirme dedem. Boş geçirme.
Harika. Çok güzel. İşte böyle çok güzel. Devamı gelebilirdi. Olsun. Olsun. Güzel. Çok iyi. Şimdi bu kar bana yetmez ya. Ben birazcık daha gireceğim. Biliyorum çünkü bugün şanslı hissediyorum. Güzelce karımı alıp çıkacağım. Haydi bakalım. Çok güzel. Çok güzel başladık. Bir tane daha yeşil gelseydi harika olurdu. Olsun. 5 free spinimizi attık cebe. Haydi bakalım. Ah be. Bir tane daha yüzük be. Çok güzel. Harikasın. Kum saati veya kupa. Tamam. Tamam. Hala 15 spinimiz var. Harika. Harika başladık. Yeşili tekte bıraktı. Olsun. Hadi. Haydi bakalım. Çok güzel. Harika. Devam ediyoruz. Çok güzel. 5 free spinimiz daha var. 21 çarpandayız. Şu an çok güzel gidiyoruz. Haydi bakalım. Harika. Harika başladık. Çok güzel be. Çok güzel be. Hadi. Hiç nabız düşürmeden. Harikasın. Çok güzel. Kırmızı gelir mi? Çok güzel. İşte böyle devam. Harika. Şu an çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi oynadığım sitenin linkini açıklamaya bırakacağım. Göz atmayı unutmayın. Hadi şu son 6 spinde güzel bir combo. Çok güzel.
Haydi boş geçirme, boş geçirme. Hadi bakalım. Çok iyi, tamam. Çok güzel. Toplamda totalde 5000 TL'lik bir karım var. Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi açıklama kısmına oynadığım sitenin linkini bırakacağım. Bir göz atın derim. Yakında etkinlikler olacak. Ve yeni üyelerine özel de bakiye desteği sunuyorlar. Bu fırsatları kaçırmayın derim. Kanalıma abone olup videoyu beğenip like atmayı unutmazsanız da çok sevinirim.